20 Mayıs 2025 Samsun ilimizin Çarşamba ilçemizin Cuma Pazarı yani Birlik Camii'ndeyiz. Şu anda işimiz bitmiş. Ustalarımın ellerine kollarına sağlık. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi müezzinliğimiz. Tabi müezzinlik Resul Ay hocamızın tabi yeridir. Kendisi demişti ki biraz arka tarafta dolap, ona göre tasarımı yapılmış. Kendisine de teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Evet, buradan görmüş olduğunuz gibi wow pencere işleri, elif panoları, Mekke, Medine, kelime-i tevhid tasarımlarla donatılmıştır camimizin içerisi. Şu anda biz Resul hocamızla bir röportaj yapacağız, bir konuşma yapacağız. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Hasan.
Öncelikle Rabbim seni elif gibi dik yapsın hocam.
Amin inşallah. Evet kıymetli kardeşlerim, Hasan Ustam ve ekibiyle yaklaşık 10-12 yıllık bir tanışmışlığımız var. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hasan Ustam ve ekibi Karadeniz bölgesi demiyorum. Gerek işçilikleriyle, gerek ahlakıyla, gerek bizlerin onlardan istemiş olduğumuz ekstra istekler olarak da sıralayabiliriz. Türkiye'de tek diyorum. Başka da usta tanımıyorum. Ustalarımız kısa bir süre içerisinde bizleri bekletmeden, bizleri fazla mağdur etmeden gerek işçilik olarak, gerek temizlik olarak, gerek bizim onlardan ekstra işçiliklerimiz, isteklerimiz oldu. Onları bizleri kırmadan yaptılar. Hepsinden Allah razı olsun. En önemlisi de memnun kalmadığınız bir yer var mı hocam dediler. Bu bizim için çok önemlidir. Çünkü buradan helalleşerek gideceğiz. Helalleşmemiz lazım. Camiye biz dışarıdan vatandaşın paralarıyla bu işlemleri yapıyoruz. Ustam da beğenmediğiniz, hoşlanmadığınız bir yer var mı diye sordu ve bu akşam helalleşeceğiz. Onları uğurlayacağız inşallah. Ben sadece Karadeniz bölgesi için demiyorum. Türkiye'de Hasan Usta, Hasan Kavakatuk ve ekibi bir numara.
Evet hocam, ilk öncelikle biz ön cephe demiştik. Tabi Allah'ın izniyle.
Evet.
Şuradan bir...
Evet, ben şunu söylemek istiyorum. İlk önce ön cephe demiştik. Tabii cemaatimiz ve biz görevliler olarak da işçiliği görünce, tasarımı görünce devamında gidelim deme ihtiyacı duyduk ve devamında yapmış olduk.
Evet, bitti hocam. Hiç ara vermeden Allah'ın izniyle İnşallah böyle güzel bir şekilde bitti.
Amin inşallah.
Rabbim sizlere de kazasız belasız elektrikçi kardeşimiz başlamış noksanları tamamlıyor, prizleri. Ondan sonra güzel bir şekilde yapıldı. Evet, hutbeye çıkınca basamakların da yapıldı. Özellikle hocalarımızın durduğu yeri biraz geniş yapıyoruz. Rahat orada hutbe okusunlar. Buradan da devam ettik inşallah. Böyle görmüş olduğun gibi Müezzinlik de tamamdır.
On numara oldu.
Sadece şu anda eksiğimiz bir temizlik işi kaldı. Onu da hallediyorsunuz yarın inşallah. Ondan sonra halıları seriyorsunuz.
Caminizi teslim edin, gözünüz arkada kalmaz.
Hocam yine de böyle bir diyelim. Yakakent'ten, Alaçam'dan, fotokopiye bakmıyoruz. Yakakent'ten, Alaçam'dan, Bafra'dan, Engiz, 19 Mayıs, Atakum, İlkadım, Canik, Gebi, Asarcık, Tekkeköy, Çarşamba, Salıpazarı, Ayvacık, Terme, Kavak, Havza, Ladik, Vezirköprü, Samsun ili ve ilçelerinde full artı full çalışmamız devam ediyor. Yalnız senin camine biraz daha farklı davrandık şöyle. Şimdi bütün camilerimiz bizim için fark yok. Senin camini full artı full hava yastıklı yaptık.
Allah razı olsun.
Hiçbir noksanı yok. Niye? Çünkü istedikleriniz kelime-i tevhid,
Evet, evet.
Mekke Medine panoları, vav elifler komple konuldu. Basamaklar da eski halinden, seramik şu anda üstü döşenmiş, tertemiz pak bir şekilde yapıldı. Rabbim razı olsun. Sizler de burada bize maddi, manevi, bedenen, ruhen, yemeğinden helal hoş olsun.
Allah sizden de razı olsun. Allah yolumuzu açık etsin. Haklarınızı helal ediniz.
Maddi, manevi burada yemeğinden, içmesine ustaların sormasından hiçbir noksan bırakmadınız.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ben Hasan Kavakatuk, YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Birlik Camisi hep bir olacağız, diri olacağız inşallah. Rabbim hayırlı cemaatler burada namaza vav gibi eğilip o kullardan bizleri eylesin inşallah. Allah'a emanet olunuz. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Görüşmek üzere.